Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Ezgi.
Yine bir yapay zeka videosuyla karşınızdayız. Bu seferki konumuz ama bizim ChatGPT videomuzda da bahsettiğimiz gibi Google'ın devri bitiyor mu?
Aynen.
Google'dan bir cevap geldi. Hayır, bitmiyor çünkü biz Bard'ı duyurduk ve Bard'la geliyoruz dediler.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> E, Bard'ın hemen kelime anlamından başlamak istiyorum. ChatGPT çünkü bence çok kötü bir isim.
Yani teknik olarak iyi bir isim ama evet.
Ama şey yok yani, bir yaratıcılık yok orada. Ama Bard'a geldiğimiz zaman ozan anlamına geliyor. Ee, işte hikayeler anlatan, şarkılar söyleyen, şiirler yazan kişi olarak özellikle fantastik edebiyatta çok görüyoruz.
Evet.
Bence çok güzel bir isim seçimi olmuş. Ben bayıldım.
Yaratıcı aynen.
Ee, şimdi Bard, ChatGPT ile aşağı yukarı aynı mantıkta çalışan aynı şey diyebiliriz. Chat robotu.
Yani evet, chat robotu temelde ikisi de ama farkları var.
Hı hı. O zaman zaten detay, detaylarına geleceğiz zaten. Hemen e, açıklamayı senden alalım. Bard nedir? Daha sonra Google Bard nedir? <laughs> e, nasıl çalışır?
Google Bard bir sohbet robotudur.
Hı hı.
Baktığında ChatGPT ile benzer bir çalışma prensibi var aslında. Ee, daha gerçekçi, daha insansı cevaplar alabilmemiz için üretilmiş bir sohbet robotu. Ee, aradaki temel fark çok basit şu ChatGPT ile arasındaki. Ee, birisi G P T üç dediğimiz bir algoritma üstünde eğitiliyor ki bu da ChatGPT tahmin etmenin zor olmayacağı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bard ise Google'ın kendi algoritması LaMDA üzerinde eğitiliyor. Bu ikisi de dil modelleri ve bunlar farklı farklı modeller üzerinde eğitiliyor gibi düşünebiliriz.
Anladım. Hı hı. Anladım.
Temel fark aslında bu aralarındaki eğitildikleri algoritma farklı.
Aslında buradan da şu anlam çıkıyor diyebilir miyiz? ChatGPT iki bin yirmi bir yılına kadar e, ki verilerle eğitilmişti. Sonrası yoktu ama Google'dan şey Bard Google'dan beslendiği için anlık olarak da sürekli güncelleniyor.
Evet, web'den e, veri çekebiliyor Bard.
Hı hı.
Bunu açıkladılar. ChatGPT'nin bunu yapmadığını biliyoruz.
Hı hı.
iki bin yirmi bire kadar olan veri seti dediğin gibi geçerli ama Bard için bu geçerli değil.
Anladım. Aslında burada şöyle bir kötüye kullanım Google tarafında olabilir. Direkt internetten anlık olarak da veri çekebilir. Anlık değil de işte atıyorum haftalık <laughs> neyse. Yani bir hafta öncesinden veri çekebilir durumdaysa mesela e, Google ya, evet daha çok bir arama motoru ama şirketin diğer işlerine baktığımızda işte Gmail'ler var. İşte YouTube tarafı da Google'da. Yani çok aslında büyük bir şeye sahip orada.
Evet, veri tabanı çok büyük.
Evet, yani o yüzden hem daha başarılı olabilir ama hem de kötüye kullanım olabilir.
Ya şöyle, kötüye kullanım bence şu yüzden olamaz. Ee, şimdi ChatGPT'nin amacı hiçbir zaman, o videoda da geçtiğimiz ChatGPT videosunda da bahsettiğim gibi, e, hiçbir zaman bir arama motoru olmak ya da arama motorunu desteklemek değildi.
Hı hı. O da burada bir yerde çıkmıştır. Hı hı.
Ama Google'ın Bard'ı bunun için, kendi Google'ın arama motorunu desteklemek için çıktı.
Anladım.
Dolayısıyla e, atıyorum <laughs> yine Kanye West'in sağlık durumunu sorduğumuzda bize cevap verebilecek.
Çünkü son çıkan haberleri mesela toplayacak.
Aynen, onları derleyip toplayacak, bize sunacak. Bu Google'a yazdığımız herhangi bir sorudan daha farklı değil. Bu ne kadar kötüye kullanımsa kullanılabilecek diğer şeyler de.
Yani orada da işte e, paylaşılan haber eğer yanlış bir haberse o zaman aynen e, Yani bence Google aslında burada çok önemli bir süre bekliyor.
Tabii ki onun doğruluğunu sağlayamaz.
Şu an zaten test aşamasında. Ee, daha tam olarak çıkmadı. E, çok bence kritik bir dönem bekliyor. Çünkü yanlış bilgiyle doğru bilgiyi ayırt etmesi gerekiyor bir yandan.
Tabii.
E, işte ünlülerin hayatına ne kadar girip girmeyeceği konusu önemli.
Kişisel veri ihlali olacak mı?
Ya mesela şöyle, ben bunu bizzat biliyorsunuz, e, ne yazık ki bir deprem felaketi atlattık e, ülkecek. E, aslında atlattık da denemez. E, şey hala devam ediyor.
Hala süreçteyiz.
Ama mesela o dönemde ben de Twitter'da görmüştüm. E, yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerinin bir sıvı sürerek bu kurtarma işlemini yaptığına dair bir tweet vardı. E, ve bunu ChatGPT'ye sormuş birisi ve cevabını vermiş.
Evet.
Ben aynı soruyu dedim ki acaba hani Google'la yazsaydık bu soruyu. Çünkü önceden Google vardı. Hala da o var.
Tabii ki.
Türkçe bir şekilde sordum ve gerçekten cevabı almak için birkaç dakika uğraştım. E, ve hani en son aldığım bilgiden de çok memnun kalmadım. Acaba doğru mu yanlış mı, kafam bir gitti geldi.
Bilmiyorsun, evet.
Ama ChatGPT yaklaşık yani beş on saniye içinde budur diye sana veriyor.
ChatGPT'nin verdiği güven bir de daha farklı şu an. Sende de yaşadığın gibi çok daha söylediği her şey doğrudur gibi yaklaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu kesinlikle yanlış bu arada.
Ha, tabii.
Ama yine de daha fazla güven veriyor garip bir şekilde.
Hatta bizden Cem Sümbül, bizi izleyenler biliyordur. Onun bir, bu konuda bir e, savunması vardı. Biz bir ChatGPT tartışmasına girmiştik. Dedim ki her şey doğru <laughs> falan diye bir tartışmaya girdik. O dedi ki hayır. Ben dedi bir şey sordum ona. Cevabını net olarak bildiğim bir şeyi sordum. Cevabını yanlış söyledi dedi.
Tabii canım, yanlış bildiği çok şey var.
E, peki dedim neden? Çünkü dedi büyük ihtimalle internette bu bilgi yanlış olarak bulunuyor. O bilgiyi çekti oradan, onu yanlış olarak bana söyledi. Ama o bilgiyi hani dünyada yaşayanlar bilir. Doğrusu budur diye söyledi. Dedim evet tabii ki hani ben biraz fanboyluk yaptım sadece orada. Aslında burada dedim, az önce söylediğim gibi çok büyük soru işaretleri de var. Daha tam olarak Google her şeyi de yanıtlamadı bize. Mesela ben şunu çok merak ediyorum. Ee, mesela Google, işte Bard Google'ın içine yedirilecek ve bundan sonra tamamen o yapay zekayla mı bizlere cevap verecek, arama sonuçlarını gösterecek, yoksa Google ve Bard ayrı yollardan mı gidecekler? Hani başka bir platform gibi mi olacak? Ee, büyük ihtimalle zaten hani şey olur. Ee, Google'ın içine yedirirler. Orada bir Bard tuşu olur.
Muhtemelen.
Ee, ki mesela Bing'de e, tarayıcıda şu an ChatGPT oraya konuldu. Hemen oradan tık yapabiliyorsun.
Evet.
Bu güzel. Bunu da Google büyük ihtimalle kullanacaktır. Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Dediğimiz gibi biz şu anda Bard'ı ne yazık ki kullanamıyoruz. Neden? Çünkü test aşamasında.
Ee, test aşamasında, kapalı bir test aşamasında beta sürümü şu anda test kullanıcıları var.
Hı hı.
Özel seçilmiş insanlar, onlarla test ediliyor.
Hı hı.
Biz maalesef bu kullanıcılar arasında değiliz.
Hı hı. Peki buna şu anda başvurulup alınma ihtimalimiz var mı? Yoksa o tren kaçtı mı?
O tren kaçtı.
Anladım. Ee, tabii biz deneyemedik ama internetten kullanıcılardan e, cevaplar geliyor.
Evet.
<laughs> Ne oldu, şöyle oldu. Hatta geçtiğimiz haftalarda bir gündem oldu. E, Google Bard'ın verdiği bir yanlış cevap. Bazı
Ve sunumda o, yani açıklanırken o sunumda veriyor o yanlış cevabı.
Evet. O örneği bize bir aktarırsan çok sevinirim.
Tabii hemen anlatayım. Ee, James Webb Teleskobu'nun yeni keşiflerini soruyor kullanıcı. Ee, işte dokuz yaşındaki bir çocuğa anlatabileceğim şekilde anlatabileceğim örnekleri ver diyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve James Webb, Webb Teleskobu'nun ilk öte gezegen fotoğrafını çektiğini söylüyor.
Hı hı.
Ama bu kesinlikle yanlış bir bilgi çünkü bundan yıllar önce zaten çekilmişti.
Hı hı.
Ve bunu çok büyük bir özgüvenle doğruymuş gibi söylemesi kullanıcıları şok etti zaten ve Google'ın hisseleri bir anda düştü.
Hı hı. Az önce de söyledik aslında ChatGPT de her şeyi doğru bilmiyor. Sadece burada, e, hani Google Bard arada kaynamış.
Bence, bence buradaki fark şuradan geliyor.
<chuckles>
Google bizim yirmi yıldır, e, güvenerek sırtımızı dayadığımız bir şey ve şu an bu kadar basit bir şeyi hatalı veriyor olması hepimizde bir şok etkisi yaratıyor bence.
Tabii. Evet.
Ama ChatGPT daha hepimizin bebeği, gözde bir bebeği olduğu için yanlış yapsa da çok takmıyoruz.
Bu bilgi Wikipedia'da bu bilginin doğrusu var mıydı acaba?
Wikipedia ne kadar doğru bilgi içeriyor diye de sormak istiyorum.
Nasıl? Benim tüm kaynaklarım orası. <chuckles> Şaka yapıyorum tabii ki. E, aslında konuştuk bunu da. Hani hem ChatGPT hem Google Bard'ı konuştuk ama şu genel olarak bir özetleyecek olursan Bard'la, e, ChatGPT'yi bize bir kıyaslarsan çok sevinirim.
Ee, ikisinin kullandığı dil modelleri farklı.
Hı hı.
ChatGPT, G P T modelini kullanıyor. G P T üç.
Hı hı.
E, LaMDA kullanıyor. Google Bard.
Hı hı.
LaMDA dediğimiz Google'ın kendi algoritmasını kullanıyor.
Hı hı.
Ee, ChatGPT şu anda ücretli ve ücretsiz versiyonlar olarak, bu arada ücretlisi çıktı.
Aha, bizde evet.
Biz bundan bahsetmedik. Ee, ücretli ve ücretsiz versiyon olarak iki farklı versiyonu var. Kullanabiliyorsunuz. Ücretli versiyonda sıra beklemiyorsunuz şu anda. Ücretsiz versiyonda işte add capacity deyip, e, bekleme listesine alabiliyor.
Bir dipnot geçeyim. Ben yaklaşık iki haftadır deniyorum kullanmayı ChatGPT'yi. Kesinlikle imkansız şu anda kullanmak.
Sayfa yenileyince ben girebiliyorum. Bu senin <laughs> beceriksizliğin olabilir.
Peki.
ChatGPT'nin dediğim gibi iki farklı versiyonu var şu an ama Google Bard'ı denememiz mümkün değil.
Hı hı.
Ama, e, açıldığı zaman bizlere muhakkak deneyip bir videosunu daha çekeriz, kıyas videosunu.
Tabii burada aynı soruları iki tarafa da sorarız. Bir bilgi yarışması yaparız.
<laughs> Aynen.
Net. Aslında şey yapsak, bir model eğitsek hemen de ChatGPT'nin ve Google Bard'ın yazdığını okusa.
Ya hemen model eğitmek öyle olmuyor. Uğraşmam lazım üst-, uğraşmam lazım üstünde.
Seslendirecek sadece ya. <chuckles> E, tamam.
Yapabilirsem yap-, evet deneriz bunu.
Hani şey gibi olur. İlk yazıyı çıkartan mesela tuşa basmış gibi olur. Cevabı ondan alırız.
Tamam, söz uğraşacağım bunun için.
Tamam, teşekkürler. Güzel bir program olur bu arada.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Ee, son olarak da içi, içerideki eğitim setleri farklı. Dediğimiz gibi ChatGPT iki bin yirmi bire kadar olan, e, verileri içeriyor ve daha kısıtlı olduğunu düşündüğüm bir veri içeriyor. Ya bunlar, e, daha black box tutuldukları için, açıklamadıkları için, open source olmadıkları için kesin bilgiler de veremiyorum.
Hı hı.
Ama daha kısıtlı bir bilgiye, veri setine sahip olduğunu düşünüyorum. Google ama canlıdan veriyi çekebildiği için, e, daha fazla bir veri seti dolayısıyla train edildi üstünde.
Hı hı.
E, o yüzden daha fazla veriye sahip ve daha doğru bence cevap verebilmeli.
Yani bunu ama süreç gösterecek bize.
Deneyince, aynen deneyince anlayacağız.
Evet. E, zaten söyledik. İkisi de çıktığı zaman illaki bir karşılaştırma videosu çekeriz. E, bence güzel bu rekabet. Bence gayet güzel.
Evet, çok temiz bir rekabet oluyor şu an.
E, aynen. E, merakla bekliyoruz bakalım ne olacak. Tabii Bard daha şu an işin başında.
Büyük ihtimalle maksimum bir yılı herhalde toparlamış ve herkesin erişimine açılmış olur diye düşünüyorum. E, peki Bard'ın ne zaman çıkacağına dair bir bilgi var mı?
Henüz C E O'dan bir açıklama gelmedi.
Hı hı.
Önümüzdeki haftalar ya da aylar diyebilirim. Bir yıl süreceğini düşünmüyorum bunun açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
altı ay bile sürmez bence. Ee, bir an önce çıkacaktır. Çünkü zaten birkaç yıldır üstlerin üstünde çalıştıkları bir, e, projeymiş Bard. Sadece ChatGPT'nin çıkması ve, e, toplum tarafından bu kadar sevilmesiyle süreç hızlanmış.
Hı hı.
O yüzden bir an önce yayınlamak istemişler. E, bu saatten sonra da çok bekletecek, bekleteceklerini düşünmüyorum açıkçası.
E, zaten ChatGPT bu kadar konuşulurken hızlı davranmaları gerekiyordu.
Tabii.
E, biraz tam bitmemiş bir projeyi devreye soktular gibi aslında şu anda. Birkaç ay dediğin gibi düzeltilir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
E, o zaman tekrardan teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
E, Bard çıktığı zaman yeni videolarla geleceğiz. Zaten yapay zeka konusunda Ezgi yine birkaç video <laughs> illaki çekecektir.
Buradayım.
<laughs> E, peki siz bu Bard hakkında ne düşünüyorsunuz? Belki aranızda kullanan vardır şu anda. E, varsa mutlaka yorumlar kısmında bizimle paylaşın. E, çıktığı zaman yine aynı soruyu da size sorarız ama şu an için siz ne düşünüyorsunuz? Hangisi daha faydalı olacak gibi duruyor? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.